Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. sıfır beş yüz altı yüz yirmi beş yetmiş altı otuz altı WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. En güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yine kolektife güzel bir yıldızname açılımıyla geldim arkadaşlar. İnşallah bütünün hayrına olmasını diliyorum. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin arkadaşlar. Niyetinizde kim varsa ona da odaklanabilirsiniz. Aklınızdan bir şeyler geçiyorsa ya da geçmişe takılı kaldığınız durumlar varsa inşallah sizlere ayna olsun. Umarım yansıtsın arkadaşlar. Ben şöyle hazırladım. E, aklınızdaki durumla, güncel durumlar, yakın dönemde ne var? Duru görümü de hissiyatımı da katacağım arkadaşlar. Şöyle yıldıznamemin içine, suyun içerisine bırakıyorum yıldıznameyi arkadaşlar. Bakalım bir. Esma da vereceğim arkadaşlar size. Ee, yakın dönemde işlerinizi açsın, kolaylaştırsın diye e, bir takım esmalarım da olacak. İnşallah uygularsınız. Şöyle bir bakalım. Aslında çok kararlısınız. Yani böyle kafaya koyduğunuz e, her şeyi azimli, hırslı bir şekilde yapacağınız gözüküyor arkadaşlar. E, son iki aydır çabaladığınız ya da uğraştığınız e, bir konu var arkadaşlar. Burada destek ve yardım beklediğiniz birisi de gözüküyor. E, böyle çabalarınız, e, konuşmalarınız var. Aslında geçici bir şeye de benzemiyor. Böyle işle alakalı ve uzun süreli bir durum olacak arkadaşlar. onuncu aydan beri e, ya da dokuzuncu onuncu aylarda yaptığınız bir hamle olabilir e, ya da uğraştığınız bir durumla alakalı. Aslında çözüm noktasına doğru çok yakınsınız. U ve R harfleri de çıkmış arkadaşlar. Sizin bu kafanızı karıştıran e, ya da düşündüren konuda aydınlığa çıkartacak bir haber diyebilirim. E, gelecek bir yoldan ya da e, böyle beklediğiniz o yerle bağlantılı olma ihtimali var arkadaşlar. Yalnız bu aralar biraz yükseklerden sakının. Böyle tepeli, e, yüksek olan yerlerde çok bulunmayın arkadaşlar. Mesela bir eşyanız e, evde bir tül bile asarsınız. Yani böyle çok yükseklere çıkmayın arkadaşlar. Böyle e, ayak, bacak sıkıntısı çekebilirsiniz. E, böyle biraz kalbiniz sıkışıyor olabilir. Stres göğüs bölgenizde de arkadaşlar. Biraz böyle kalp bölgenizde de e, hani böyle panik atak şeklinde de rahatsızlıklar gündeme gelebilir.
Burada sizi çok yoran birisi de var arkadaşlar. Böyle başından daha önce bir şey geçmiş birisi olabilir. Ee, aslında bir nikah ya da yüzük ayrılığı yaşamış birisi gibi gözüküyor ama korkusu ya da böyle sıkıntısı var ya da sizinle alakalı böyle bir e, durumu düşündüğünü görebiliyorum. Aslan burcu olabilir arkadaşlar, böyle kova, ikizler burcu olabilir. Yani sanki bu kişiyle e, bir türlü yoluna sokamadığınız ve ailevi durumlarda da etkiler çıkmış. Yani ailevi konuşmalar ya da hane içerisinde de e, tam istediğiniz gibi gitmiyor bazı şeyler. Ama e, kafanızı bu, bu dönem çok yoruyorsunuz. Yani hem takılı kalmışsınız hem de bu işin içinden çıkamıyorsunuz. Yani vazgeçmek de istemediğinizi de görüyorum. Aslında biraz daha güvene ihtiyacınız var ama şu üç aylık bir dönem içerisinde arkadaşlar üçlü bir vade var. E, çözüme doğru gidecek gibi görüyorum. Yani size burada destek veren bir erkek de olacak. Özellikle Y harfi, A harfi var ismin içerisinde arkadaşlar. Bir yerde S harfi çıkmış adında ya da soyadında. E, bu harflerde size destek verecek ve e, güç, kuvvet alacaksınız. Biraz aklınız e, karışmış, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ama fevri ve ani çıkışlardan uzak durun. Ela gözlü ya da yeşil gözlü birisi var arkadaşlar. Böyle açık tenlerde kumral birisi çıkıyor. Sanki böyle uzaktan bir ziyaret e, konuşma çıkmış arkadaşlar. M harfi var, A harfi var adında ya da soyadında. Sizi ziyarete gelecek birisi çıkmış arkadaşlar. Ama siz bu insana e, çok şaşıracaksınız ve sevineceksiniz. Bu ziyaretin arkası e, güzel ve kalabalık da gözüküyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta içerisinde e, beklediğiniz bir haberin gelişi, çarşamba ya da perşembe gününe çok dikkat edin arkadaşlar. Özellikle yeşil e, giysileri tercih edin. İşinizde bir ilerleme var arkadaşlar. Ya da böyle bir e, durumda ağır giden bir e, durumla alakalı çözüme ulaştıracaksınız. Bekar olan arkadaşlarım, yedili bir vakitiniz var. yedi vade içerisinde yedinci aya bakabilirsiniz. Evlilikte ya da ciddiyetle alakalı e, sizin için çok parlak bir dönem başlayacak. E, geçmişin sıkıntıları, kasveti biraz daha böyle dağılmaya başlamış. Sizi böyle hayal kırıklığına uğratan birisi var. Boğa, oğlak e, ya da böyle koç burcundan olan birisi var arkadaşlar. Bu kişi çok pişmanlık ve sıkıntı duyuyor. Arkanızda da çıkmış. Belirgin bir E harfi var isminde ya da soyadında arkadaşlar. Bu insanın e, biraz çevresinin etkileri ya da ailesinin etkilerinde kaldığını görebiliyorum ama e, tekrardan sanki böyle bir şeyleri gözden geçirecek gibi. Ama cesaretini toplayamamış. Karşınıza çıkmak için sanki böyle bir çabalama e, ya da bir bahane arar gibi görüyorum ama çok meraklı ve kıskanç bakışları da var arkadaşlar. Bu kişi biraz e, böyle uzun boylu, hafif toplu birisine benziyor ama Aslında çok e, merhametli ve düşünceli. Yalnız sanki sizin de e, bu insanla bağınız tamamen kopmamış. Yani içinizde hala e, o insana karşı bir e, düşünce var ya da böyle zaafınız olabilir, kararsızlıklarınız çıkmış. E, yalnız ayağınıza kadar gelecek ve e, şu dönem içerisinde de böyle bir şaşıracağınızı görüyorum. Belki hiç beklemediğiniz bir anda olabilir ama ortak bir konuşmaya da karar alınabilir. Burada aile içerisinde bir küslük var arkadaşlar. Geçen yıldan kalan bir etki var. Mal, mülk ya da parayla ilgili bir e, durumla alakalı olmuş bir zıtlaşma var. E, sanki sizi böyle bir kenara itmişler ama haksızlığa uğradığınızı e, ya da hakkınız olan şeyi alamadığınızı görüyorum. Terazi burcu, Başak burcu e, özellikle etkiler var arkadaşlar. Belki sizin burcunuz olabilir. Yani bir şeyler böyle açığa çıkacak. E, istemeseniz de sanki bir araya gelişiniz ya da konuşmalarınız, e, telefon haberleriniz var. Burada temize çıkacak bir dönüş ve e, çabaladığınız bir şeyin mükafatını tekrar alacaksınız arkadaşlar. Bu aralar para durmuyor elinizde. Sürekli bir yerden gelip bir yerden çıkıyor arkadaşlar. E, hanenizin içerisi biraz kasvetli ve sisli görünüyor. Arındırma yapmanız lazım. Özellikle adaçayı yakabilirsiniz arkadaşlar. Üç kulhu bir elham yak-, e, okuyup evinizin içerisinde haftada iki kere gezdirin arkadaşlar. Ve e, böyle arada bir de e, tuzlu suyla, e, sirkeli suyla duş alabilirsiniz. E, özellikle bir erkek var, ağırlığı çok fazla çekmiş. T harfi görünüyor arkadaşlar. Yıldızı düşük bir erkek var. Biraz hafif göbeği çıkmış, alın kısmı geniş bir erkek var. Burada çok nazara uğramış. E, işlerinde bir terslik ya da sıkıntı yaşıyor ama kalkacak arkadaşlar. Bir yüzük halkası var ama ikiye bölünmüş bir yüzük var arkadaşlar. Birinin boşanma haberi ya da böyle iki, e, ikinci bir nikahla alakalı bir durumu gündeme gelebilir. Ya da geçmişteki e, başından geçmiş bir olay, boşanma ya da ayrılık ikinci bir nikahının açık olduğu şu an içerisinde gözüküyor ama iki bin yirmi üçe kadar da sağlam, e, ayaklarınızı böyle yerine sağlam basacaksınız. Aşk eviniz gayet açık. Biraz sabırlı olabilirsiniz. E, bu aralar huz-, huzursuzluğunuz çok fazla var. Böyle Konya, Kırşehir, Karadeniz bağlantısı olan birisiyle bir görüşmeniz olacak arkadaşlar. İçinde büyük bir K harfi de var. Şehrinde ya da memleketinde, e, size böyle faydası ya da yardımı dokunacak birisi çok net çıkmış ve, e, arkası da çok aydınlık olarak gözüküyor arkadaşlar. Tertemiz bir, e, görüşme, sonuç alma durumunuz olacak gözüktü.
Aile içerisinden bir kişinin de arkadaşlar böyle işle, konumla, makamla alakalı çok uğraştığını ve iyi bir yere geleceğini görüyorum. Yakın zaman içerisinde bir yerden ayrılmış olabilir, bekleme aşamasında olabilir. Arkadaşlar burada artık sanki böyle e, o başarıyı, yükselmeyi yaşa, yaşayacak arkadaşlar ve e, kendisini daha böyle kanıtlayacağını, e, iyi bir yere geleceğini görüyorum. Yani işle ilgili de haneden birisinin önü çok aydınlık olarak çıkmış. Ee, özellikle arkadaşlar böyle on gün olabilir. Mayıs ayının onuna bakabilirsiniz. Yani parasal yönde, maddi anlamda bir yükselme var. Bu sıralar e, haberiniz yakındır diyebilirim. Böyle e, ufak bir tartışma ya da e, gönül koyduğunuz birisi olmuş arkadaşlar. Yani yanlış anlaşıldığınız ya da hani böyle e, o kişinin bir anda patlaması olabilir. Stres yaptığı ya da ani bir çıkış e, sergilediği bir durum olabilir. Yalnız bu kişinin de başı böyle önüne doğru eğilmiş ve e, karamsar bir şekilde yani kendini sanki böyle size ifade etmeye çalışacak ya da e, anlatmak isteyecek, e, bir takım olayların etkisinde kaldığını ya da kendi üzerindeki e, sıkıntılarının size karşı yansıdığını göstermeye çalışacak arkadaşlar. Bir konuda da e, sanki böyle bir güvene ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani bir şey yapacaksınız ama burada e, cesaretinizi bulamadığınızı ya da tam olarak kafanızda oturmadığını görüyorum ama toparlanacaksınız. Yani hani kafaya tamamen e, koyacağınızdan eminim ya da bu şeyi çok istiyorsunuz yapmayı ama e, arkanızda duran birileri olmayabilir. Ama siz gücünüzü, kendinize olan inancınızı kaybetmeyeceksiniz ve başarılı olacağınızdan da eminim. Üst üste gelmiş e, sıkıntılarınız var. Son zamanlarda özellikle Ocak ayı içerisinde de e, maddi yönden, e, duygusal yönde böyle e, çatışmalara ya da kafa karışıklığına girmişsiniz. Ama bunlar için de sizin için çok uygun bir dönem başlamış. Artık hayatınızın e, daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini gösteriyor arkadaşlar. Bir mülkiyet sahibi olabilirsiniz ya da e, planladığınız, düşündüğünüz şeyle alakalı e, sanki böyle doğru bir zaman başlamış. Elinizden ya çıkartacaksınız ya da alacaksınız ama e, sizin için çok karlı bir durum olarak çıkıyor, çıkıyor arkadaşlar. Buradan size esma da vereyim. E, bakalım ne çekerseniz iyi gelir. Kim izliyorsa onun niyetine şöyle ben esmamı açtım arkadaşlar. Er-Rafi ismini Ya Rafi diye çekeceksiniz arkadaşlar.
E, yükselme, yücelme anlamını taşıyor. E, bu esmayı bol bol e, zikredin arkadaşlar. Bu on günlük zaman dilimi içerisinde maddi yönde e, ya da işlerinizde hızlanma olabilir arkadaşlar. Şöyle bir tane daha açalım. E, Ya Rezzak çekeceğiz arkadaşlar. E, burada da her şeyin e, faydasını göreceğimizi ihsan edenlerin, ruhların gıdasını yaratıp e, ruhların gıdasını ruh, ruhlara hitap edeceğimizi ve şifalanacağımızı da gösteriyor. Ya Rezzak esmasında bol bol zikredelim. Vardır bir hikmeti arkadaşlar. İnşallah hayrını görürsünüz. Ee, umarım güzel bir dönem, güzel haberlerle inşallah tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.